Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni videoya hepiniz hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar sizinle beraber harika harika bir şey yapacağız. Bugün Furkan abiniz de yanımda. Bugün harika bir şey yapacağız arkadaşlar. Ne mi yapacağız? Arkadaşlarımıza gizli hediyeler dağıtacağız arkadaşlar. Nasıl bir gizli hediye olacak? Şöyle düşünün arkadaşlar. Bana Instagram'dan mesaj olarak şunu gönderiyorsunuz. Roblox adınızı ve şifrenizi gönderiyorsunuz. Bazı arkadaşlarımız böyle şeyler yapıyor. Ben de o arkadaşlarımıza çantasına gizli hediye koyma kararı aldım arkadaşlar. Görünce nasıl şok yaşayacaklar bilmiyorum. Şu anda gerçekten hiçbirinin haberi yok. Sadece Instagram'da Büşra abla mesela ben ride bot istiyorum falan demiş ve Roblox kullanıcı adını ve şifresini vermiş. Öylece hani benim görüp görmediğimden de haberi bile olmuyor insanların. Böyle sürprizlere bayılıyorum. Evet arkadaşlar, benim Roblox kullanıcı adım Busra Altin YT. Beni buradan followlarsanız eğer ben oyundayken bana joinlenebilir ve beraber oyunlar oynayabiliriz. Bu harika bir şey olabilir arkadaşlar. Furkan abinizin de Roblox kullanıcı adı siyah giyen genç YT arkadaşlar. Furkan abinizi de followlayın. Biz oyundayken bize joinlenebilir. Evet arkadaşlar, o zaman ilk arkadaşımızın hesabını ışınlanalım mı? Hadi ışınlanalım. Evet arkadaşlar, ilk arkadaşımızın hesabındayız şu anda. Çok tatlı bir karakteri yok mu? Gerçekten harika, çantası, saçlara falan bakın, gerçekten mükemmel bir karakter olmuş böyle. Evinde gerçekten düzenlemiş, baya böyle bir çilek falan, böyle değişik güzel bir tatlış evi olmuş. Bence kendisi çok tatlı biri olduğunu düşünüyorum. Zaten bizi izleyen insanların hepsi çok tatlı olduğunu inanıyorum arkadaşlar. Şöyle üst kata da bakalım. Burası da gerçekten değişik bir yer yapmış. Buraya pet yeri yapmış. Bence güzel olmuş arkadaşlar. Hemen bir dışarı çıkalım. Instagram'dan bu arkadaşımız bize neler yazmış çok merak ediyorum. Hemen okumak istiyorum o yüzden. Abla lütfen isteğimi kabul et. Hesabıma girip bana file veya ride bir şey verir misin? Unicorn olursa daha çok sevinirim diyor arkadaşlar. O zaman hemen Furkan abiniz de burada. Hemen onu buraya beklettim arkadaşlar. Arkadaşlarımızın gizli hediyelerini koymak için Furkan abinize ihtiyacım vardı. Hemen kabul ediyorum. Ettim. Şimdi Furkan abiniz hem file hem de ride bir tane pot koyuyor arkadaşlar. Bir tane şu anda unicorn gelecek ve arkadaşımızın hayalini gerçekleştirmiş olacağız. Bu mükemmel bir duygu arkadaşlar. Gerçekten harika bir duygu. Bir tane de arkadaşımıza şu anda unicorn bıraktı arkadaşlar. Mükemmel, şu anda hayalleri gerçek oldu. Arkadaşımızın ismi de Yağmur. Yağmur, seni tebrik ediyorum. Güle güle kullanırsın. Hemen şöyle de ben de kabul edeyim. Evet, kabul ettik Yağmur. Mükemmel. Yağmur'un şu anda bundan haberi yok. Görünce neler hissedecek şu anda çok heyecanlandım. Keşke kamera olsa ve onun o surat ifadesini görebilsem ve böyle yanaklarından sıkabilsem. Gerçekten çok isterim arkadaşlar. Şöyle bir şey yapacağım. Benim buraya uğradığıma dair. Da biraz böyle şey verdim. Tiyo verdim. BO bu hesaba girdi dedim arkadaşlar. Beyaz oyun buradaydı yazacaktım ama Roblox bunu kabul etmiyor. Bakalım arkadaşlar o okuyunca neler olacak çok merak ediyorum. Şöyle bir şey de yapmak istiyorum. Hemen unicorn'unu alıp, evet ben bu unicorn'unu onun için hemencecik Fly ve ride yapacağım. Hadi bakalım iç unicorn. O fly ride bir unicorn istiyordu arkadaşlar. Artık fly ride bir unicorn oluyor. Mükemmel bir duygu. Şu an harika, bayılıyorum. Hemen bir tane daha. Bir tane daha iç. Şimdi de fly iç bakalım arkadaşlar. Çok heyecanlıyım. Gerçekten onun kadar şu anda gerçekten heyecanlıyım. O bunu görünce çıldıracak diye düşünüyorum. Gerçekten çıldıracak. İsmini de hemen değiştirelim tabii ki. Arkadaşlar unicorn'un ismini BO Unicorn'u koydum. Bakalım arkadaşımız bunları görünce neler olacak. Çünkü senin gibi unicorn'um olsun istiyorum demiş. Evet, artık bu da bir BO'nun unicorn'u ve sana emanet. Güle güle kullanırsın. Böyle kullandıkça da beni hatırlarsın. Gerçekten mutlu olurum. O zaman arkadaşlar başka bir arkadaşınızın hesabına gizli hediye bırakma zamanı. Hadi hemen o hesaba ışınlanalım. Evet arkadaşlar, çok tatlı bir arkadaşımızın daha hesabına şu anda girdik. SOBO Team yazıyor üstünde. Ya yerim seni. Gerçekten ben yazmadım arkadaşlar. Arkadaşımız kendisi yazmış. Siz de arkadaşlar lütfen evlerinizde ve üstünüze böyle SOBO yazdığınızda biz bizim takımdan olduğunuzu anlıyoruz. Bizim ekibimizden olduğunuzu anlıyoruz. O zaman daha daha güzel böyle sizin bizden olduğunuzu anlayabiliyoruz arkadaşlar. Her neyse, şimdi bu arkadaşımız bize Instagram'dan ne yazmış bakalım. Abla seni çok seviyorum. Teşekkür ederim. Ben de gerçekten sizi çok seviyorum. Rica etsem bana flypod verebilir misin? Sana hesabımın şifresini vereceğim. Vermek zorunda değilsin. Seni seviyorum. Furkan abiye selamlar demiş ve hesap ismim şifrem demiş. Teşekkür ederim. Aleyküm selam. Tabii ki vermek zorunda değilsin demiş arkadaşlar. Kıyamam ona. Hemen şöyle küçük evini de böyle dizayn etmiş. Bence harika olmuş. Kıyafetleri de çok tatlı olmuş gerçekten. Hemen gidelim. Dışarı çıkalım. Bu arada çantasını kontrol etmek istiyorum. Çantasında bir tane neon dog yapmış kendine. Güzel, bizim sözümüzü dinlemiş. Rabbit, monkey falan var arkadaşlar. Pumaları var arkadaşlar. Bakalım burada ne var? Çok fazla bir şey yok arkadaşımızın. Bunlardan falan çıkarmış ama güzel. Hemen bakalım. Aa, hiç arabası yok. Kıyamam. Hemen şöyle bakalım bir de arkadaşlar. Gördüğünüz gibi gift bölümünde de gift yok. Parası zaten 237 doları var sadece. Hemen Furkan abimize trade atıyoruz ve bu arkadaşınıza ben ne vereceğim bakın şimdi. Bakın bakın. Hemen kabul ettim arkadaşlar. Gerçekten söylediği gibi de fly ride bir peti yok arkadaşımızın maalesef. Evet arkadaşlar, hem neon hem de ride bir şibası var artık arkadaşımızın. Hatta ben ona dayanamıyorum arkadaşlar. Ona bir de fly pot verelim mi? Hadi verelim. Evet arkadaşlar, şu anda bir tane de fly pot oldu. Hemen Shiba'sı da bunu içireceğim ve fly ride bir pet olacak artık bence. Harika, hem de neon arkadaşlar, harika değil mi? Gerçekten ultra rare yani, biliyorsunuz da gerçekten bayağı güzel, değerli bir pet arkadaşlar. Şu anda arkadaşımızın hayalleri gerçek oldu. Şöyle yapalım. Fly potunu da içsin Shiba'cığım. Hadi iç iç. Arkadaşımız bunları görünce çok heyecanlıyım. Gerçekten onlar adına, sizin adınıza, bu arkadaşların adına heyecanlanıyorum arkadaşlar. İnanın bir gün size de sıra gelecek Adopt Me'de. İlla ki sizin de hayallerinizi gerçekleştireceğim arkadaşlar. Niye böyle oldu? Nazar değdi resmen. Hemen bakalım, şu anda fileyi de var. Mükemmel. Şöyle de yapalım. Mükemmel değil mi arkadaşlar? Gerçekten harika. Artık onun fly ride bir peti var. Hemen ismini değiştirelim mi? Tabii ki de değiştirelim. İsmi Güneş'miş bu arada. Hemen ismini şunu yapalım.
Beo buradaydı. Evet, Shiba'nın ismi arkadaşlar şu anda Beo buradaydı. Zaten şu anda Fly Ride bir pet oldu arkadaşlar. Bence harika. Güle güle kullansın arkadaşımız. Mutlu olsun. Eğer yorumlarda da izlediğinizde videoyu bu arkadaşlarımız yorumlarda kendini belli edebilir. Bence harika bir şey olabilir. Evet arkadaşlar, bence harikaydı. Bu arkadaşımızın da neon peti oldu artık. Bence çok güzel. Ben gerçekten şu anda onun adına gerçekten çok mutlu ve heyecanlıyım. Hatta şöyle arkadaşımızın evlerine bakalım, ne hangi evleri varmış. Bir tanecik küçük evi varmış. Bakalım küçük evinin gizli bölgesi var mı merak ettim. Bir de ona bakalım. Acaba gizli bölge yaptın mı? Aa, yapmamış arkadaşlar sanırım. Şu anda bir gizli bölgeye geçecek bir yer göremiyorum ben. Belki de ben göremiyorum diyeceğim ama yok yok. Hayır yok, şu anda daha bir gizli bölgesi yok ama evini çok güzel dizayn etmiş. Böyle küçük evi aşırı güzel dizayn etmiş. Artık bir Shiba'm var biliyor musun? Belki haberin yok ama artık senin bir Shiba'm var. Gördüğünüz gibi arkadaşımızın hiç bile rahat bir peti yoktu zaten. Hemen böyle petini de hatta biraz süsleyelim mi? Süsleyelim. Ben onun adına bunu biraz süslemek istiyorum. Bir gözlük takalım ona. Başka bir tane de şöyle rozet takalım. Hatta bunu takalım. Aa bak, beyaz şapkayı almamışız. Zamanında dedim ben bu beyaz şapkayı alın dedim değil mi size? Peki beyaz oyunu temsil edecekti o. Her neyse arkadaşlar, gerçekten çok mutlu olacağına eminim. Gerçekten ama gerçekten SOBO Team olarak ben de çok mutluyum. Arkadaşlarımıza gizli hediyeler bıraktık. Bakalım bu gizli hediyeler karşısında görünce neler yapacaklar ben de bilmiyorum. Gerçekten ben şu anda çok mutluyum. Bu arada arkadaşlar Instagram hesabımda Busra Resmi. Beni oradan takip ederseniz çok güzel olur. Hem de yakında çekiliş var. Ona da katılmış olursunuz. Ben sizi orada görebiliyorum arkadaşlar. Elimden geldiğince mesajlarınıza yetişmeye çalışıyorum. Gördüğüm herkese yardımcı olmaya ve cevap vermeye çalışıyorum. Evet arkadaşlar, böyle mutlu mu mutlu bir videonun daha sonuna geldim. Eğer hala kanalıma abone değilsen abone olmayı, bildirimleri açmayı ve bu videoya koskocaman like atmayı unutma. Sizi çok seviyorum. Beyaz Oyun'dan hepinize koskocaman bye bye.